Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Taksim'e gidiyoruz. Bugün biraz hava yağmurlu ama olsun, biz yine de gidelim dedik. Her zaman arabayla bir yerlere ulaşmaya çalışıyoruz. Ama bugün otobüse binip gideceğiz. Bilmediğimiz şehirde otobüse binip beğendiğimiz bir yerde inip orada gezeceğiz. Taksim'e diye çıktık. Hani Taksim diye, hani gezmek istediğimiz yeri Taksim diyerek bulacağız. Ama bulamasak da beğendiğimiz bir yerde inip gezeceğiz arkadaşlar. Videomuzu burada başlatalım. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle tam 2 saattir, hatta 2,5 saattir trafikteyiz. İnanın bir daha bir şehre gidersem öncelikle trafiğine bakacağım. Bu nedir? Sen ne düşünüyorsun Talha?
Bıktık ya, bir değişiklik olsun ya.
<laughs> Arkadaşlar biz şurada indik. Şu anda gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Taksim'de bulunan kiliseye geldik. Gel şimdi içeri bakalım. Buradaki mumlar hepsi erimiş. Mum yakın buraya. Merhametli İsa yazıyor. Dur dur. Baba gel hadi.
Arkadaşlar bir kilise ziyaretimizin daha sonuna geldik. Herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, mağazalara baka baka Taksim'den aşağı doğru indik. Tam Galata Kulesi'nin önündeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi Galata'ya çıkacağız.
Arkadaşlar burada herkes çiçek vermeye çalışıyor. Taha'yı beni sevgili zannediyorlar ama kardeşim yani. Ben öyle bir şey görmedim.
Ben şey.
Neyse arkadaşlar Galata'ya çıkacaktık ama var ya bir sıra vardı, felaket yani. Millet Galata'ya çıkmaya gelmiş bu yağmurlu havada. Biz yağmurlu havayı tercih ettik ki kimse olmasın diye. Ama aksine daha çok kişi buraya yığınlanmış. O yüzden bir yere oturup dinlenelim istedik. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Dezenfektan sıkar mısın sen?
Arkadaşlar bir yorulduk. Dezenfektan ister misiniz? Koronavirüse karşı sen de önlemini kaybetmeye, maskeni tak.
Dezenfektan için kola... Niye yüzüne sürüyorsun oğlum?
Bıyığım yandı. Bunları ekle videoya.
Evet arkadaşlar Galata Kulesi'nden çıkıyoruz.
Çok görmeyen insanlarla kavrulursun. Kapısı küçük diyecekler. Bandırma başkent oldu, dolar 15 diyecekler. Gül gibi, sümbül gibi, alimallah bülbül gibi yaşarsın gizli bahçende. Beğenmezsen geçmiş olsun. Sorma kalbimi hiç sorma, sen de sorma, sen beni hiç sorma. İstikamet cevap vermiş zamana. Eray Avran.
Evet arkadaşlar Galata Kulesi'nden sonra Eminönü'ne indik. Biraz da buraları geziyoruz şu anda. Burada balık tutanlar var.
Arkadaşlar turşu suyu aldık. 3 lira. Orta boyu bardak 5 lira. İçinde turşulu olan da 12 liraydı. Bizi kazıkladılar herhalde, anlamadım.
<laughs> Uydurma be.
Annem bunu evde çöpe döküyor.
Arkadaşlar burada mısır, turşu suyu ve benzeri şeyler satılıyor bu aralarda.
Balık ekmek de var istersen.
Balıkekmek de var ama ben balık yemiyorum.
Gel Leyla ablacığım.
Turşu suyu da içerseniz iyi olur. Bir şey olmaz hiç. Evet arkadaşlar, böyle Eminönü çarşısına geldik.
Ya güzel fotoğraf atsana, paylaşayım.
Evet arkadaşlar, şimdi Taha ile birlikte bir restoranta geldik. Burası da tertemiz, hoş, çok güzel. Beğendim. Sen beğendin mi Taha?
Çok güzel arkadaşlar. Burası tam yeri herhalde.
İşte kalabalık değil, bomboş aslında. Evet arkadaşlar, şimdi dinlenmeye geçtik. Taha ile birlikte bir yemek yiyeceğiz. Sonrasında turumuza devam edeceğiz ama şu anda fazla gezecek bir yer kalmadı. Onun için rahat rahat yemek yiyebiliriz. Daha sonrasında gezimizi bitireceğiz videomuzu. Evet arkadaşlar, çok güzel deniz manzarasında yemeğimizi yedik. Şimdi turumuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram hesabımda LeylaMercyy adına hepinizi takip etmenizi bekliyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.